Öncelikle herkese merhaba. Cuma günü bültenimde 4 tane maçım var. İlk maçım <clears throat> Antep Kayseri. Kayseri ligde kaldı. Gaziantep'e de bir puan yetecek. Şöyle bakıyorum. 43-42. Yani Antep buradan bir puan daha alsa ligde kalıyor. İddiada oranı 1.57 4.10 açılmış Kayseri'ye. İlk yarı 1.5 alt temkinli bir maç. 1.34 denenebilir. Galibiyet olarak da Gaziantep'i önerebilirim. Kayseri ligde kaldı. Hafta içi Trabzon'la bir kupa maçı var. Rotasyona çıkabilir. 1. İlk yarı 1.5 alt denenebilir. İkinci maçım Hatay Trabzon. Şampiyon Hatay deplasmanında Hatay'ın tabloya bakıyorum. Bir iddiası yok. Yine Trabzon rotasyonu çıkabilir. Hafta içi Kayseri maçı var. Ben dediğim gibi beraberlik. Trabzon yenilmez gibi geliyor yine bana. İlk yarı 0-5. İlk yarı 1.5 alt diyorum buna da. Lille Monaco. Fransa'da şampiyon belli. Monaco Şampiyonlar Ligi için mücadele edecek. Lille'in bir iddiası yok. Temkinli ortada ilk yarı yine ilk yarı 1.5 alt sürpriz olarak Monaco'yu bekliyorum. Levante Real Sociedad. Levante ligden düştü. Real Sociedad da Avrupa'yı kovalıyor. Yani Şampiyonlar Ligi'ne gitme bile umudu var. Kolay bir maç olmayabilir ama Real Sociedad kazanır diye düşünüyorum. Benim seçeneklerim bunlar. Herkese bol şans.